Merhabalar. Biz evimizi içini yenilerken DekorcuZade ile çalıştık. İstediğimiz en küçük ayrıntıyı bile bize istediğimiz şekilde yeniden dizayn edip çok güzel şekilde tasarlayarak önce bize sunum yaptılar. Sonrasında da eksiksiz şekilde ürettiler. Mehmet Usta'ya ve Erhan Bey'e gerçekten bize her konuda yardımcı olduğu için ve teslimattan sonra da yardımcı olduğu için çok teşekkür ediyoruz. Biz Atabilge Aka'da oturuyoruz. Ve hakikaten evin diğer evlerden daha farklı olmasını birlikte çok güzel şekilde çalışarak birlikte sağlayabildik. Onlara çok teşekkür ediyorum.
I just wanna see you fire now. I just wanna see you fire now. I just wanna see you fire now. I just wanna see you fire.
I just wanna see you fire now. I just wanna see you fire now. I just wanna see you fire now. I just wanna see you fire.